Merhaba dostlarım, merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları. Umarım cumartesi gününüz güzel geçmiştir. Bugün burada saat yaklaşık dördü çeyrek geçiyor ve ben dedim evden sizlere bir video çekeyim. Dün yeni bir video yayınlamıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlar çok iyi geliyor. İzlenim sayısı istediğimin üzerinde ama sizlerden tabii başka isteklerim olacak ve başka bir duyurum. Bu videoyu yapmamın sebebi salı günü bir canlı yayın yapacağız ve bu canlı yayının nedeni arkadaşlar bin aboneye ulaşabilmektir. Abone sayıma bin abone sayı olması için şu an dokuz yüz elli üç aboneyim. Yani bu demektir ki kırk yedi. Tabii kırk yedi abone olmadı.
dokuz yüz elli üç altmış kırk. Tabii. kırk.
yedi abone ihtiyacım var. bin abone olmak ve tabii üç yüz saat eksiğim var. Bunlar tabii zamanla olacak. Ne kadar çok biz video eklersek, ne kadar çok içerik yaratırsak sizler de daha çok izleyeceksiniz. Söz verdiğim gibi sizlere bir çekiliş yapacağız. Ve bu çekilişe nasıl katılabilmeniz için size bu videoyu çekiyorum. Eğer video bu, bu videoyu sonuna kadar izlemezseniz tabii katılma şartlarını e, herhangi bir malumunuz olmayacak. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar lütfen izleyiniz. Bu yarışmaya nasıl katılacağız? Bu çekilişe nasıl katılacağız? Salı günkü canlı yayınımda şimdi bu yüklediğim videoya yapılan bütün yorumlar çekilişe dahil olacak. Dediğim gibi salı günkü canlı yayınımda. Yani online sistemiyle e, sistem o videoya atılan yorumları alacak, karıştıracak ve içinden birini seçecek. Sizden şimdi bugün cumartesi, salı gününe kadar vakit var. Eşlerinizi, dostlarınızı haberdar edin. Videoyu izlesinler, videoya yorum atsınlar ki bu yarışmaya hak kazansınlar. Ve salı günü canlı yayına mutlaka katılmayı unutmayınız. Eğer yar- çekiliş anında yorum atan ve yarışmaya katılmış olan kişiler canlı yayında yoklar ise yedek şanslıyı o zaman ikinci e, çekilişte açıklayacağız. Dolayısıyla salı günkü canlı yayında lütfen olunuz. Türkiye saati ile akşam sekizde canlı yayın olacak. Yani İngiltere saati ile saat beş, Avrupa saati ile saat yedi. yedide bu canlı yayın başlayacak. Her zamanki gibi canlı yayınlarımızı normal yapacağız. Ee, Azem abi, Mehmet Asir, Murat Ata, Katılısı Erdinç abi, Soner abi, yani kimler varsa canlı yayına tabii katılmak isterlerse buyurur gelebilirler. Dolayısıyla sizin şu anki şu andan itibaren yapmanız gereken nedir? Bütün arkadaşlarınıza, dostlarınıza bu kanala abone olmalarını Vesile olmak, yorum yazmak, like atmak ve bir çekilişe dahil olabilmek. Çekilişteki kazan, e, kazanan şanslı kişiye ne vereceğim? Önceden de söz verdiğim gibi GoPro beş Hero Black. Bunu vermeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Siz de belki bir YouTuber olursunuz. Belki birinizin YouTuber olmasına vesile olurum. Action kamera. Eğer Türkiye'ye çıkarsa, Türkiye'de denizde, e, sahilde nereye giderseniz gidin her yerde cebinize taşıyabileceğiniz bir kamera bu. Görüyorsunuz bizim eski çekimleri. Bunların hepsi GoPro ile çekilmiş kameralar. dört K ayarında çekiliş yapıyor. Gayet güzel bir e, kamera. Benim devamlı kullandığım, benim göz ağrım. Yani ben bu kamerayla başladım ve bu benim için çok manevi bir değeri var ve ben bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani kazanan kişi bu kamerayı benden kapacak. Eğer Türkiye Avrupa'ya çıkarsa İngiltere'den göndermeyi ben yapacağım. Gönderme masrafı falan her şey tabii bunun içerisinde dahil. Sadece tek olay Türkiye'de gümrük olayı olursa onu bilemiyorum nasıl aşılabilir. Ama gümrük olaylarından sizler sorumlusunuz. Gümrük olaylarına ben buradan maalesef karışamam. Gönderme işini ben halledeceğim bütün masrafları. Eğer dersiniz ki abi yok acelesi yok, sen Türkiye'ye geldiğinde getiriver bu kamerayı bize. O zaman o ayrı bir konu. Bunları tabii bir ayrı ayrıca bağlantıya geçtikten sonra konuşabiliriz. Hayat böyle devam ediyor. Başka yapılacak yani e, videolar yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar içerik üretmeye çalışıyorum. Bilhassa yani emek ver, veriyorum. Dolayısıyla bunun karşılığını sizlerden tek isteğimiz abone olun. Abone olduğunuz gibi bunları arkadaşlarınızla paylaşın. Deyin ki bakın İngiltere'de bir abimiz var, bir kardeşimiz var, bir yeğenimiz var. Ee, Türk İngiltere'de hayatını bizlerle paylaşıyor. Çünkü ben artık bu YouTube'u kendime ikinci bir meslek olarak edinmeye e, hedefledim ve hedefime de çok az kaldı. Yani hedefime şurada kırk yedi abone ve üç yüz saatlik bir izlenim eksiğim var. Yani bunu söylemekte de ayıp görmüyorum. Çünkü yani YouTube platformunda insanlar ne kadar para kazandığını anlatıyorlar. Yani dolayısıyla ben bu işten para kazanmak istiyorum. Çünkü çok bir masraf var, yani bir yatırım var. Yani bu stüdyoyu, şu kurduğum stüdyoyu bir görseniz ki böyle bir video yapacağım bir gün. Nelerim var, ne kullanıyorum. Zaten videolarım açıklama kısımlarında kullandığım ekipmanlar, kullandığım yazılımlar, kullandığım aksesuarların hepsi yazıyor. Eğer İngiltere'de yaşıyorsanız Amazon'dan bütün e, bu ürünleri oradan bakabilirsiniz. E, inceleyebilirsiniz, alabilirsiniz de. Zaten bu işbirliğinden dolayı bu e, firmalar bizlere bir destek bulunuyor. E, onları yani böyle bir videoda yapmak istiyorum size. Kullandığım ekipmanlar, neler kullanıyorum, ne yapıyorum, ışıklandırmam nasıl falan gibilerinden bunların hepsini size ayrı bir videoda anlatacağım. Demek istediğim dostlar, demek istediğim abiler, kardeşler, ablalar. Evet, salı günkü canlı yayında sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. İyi hafta sonları diliyorum. Abone olmayı unutmayın ve videolarıma yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Öptüm hepinizi.